Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesiyle yüzlerce öğrenciye yüzme öğretiliyor. Havuzlarda verilen eğitimler için ilk kez salgın tehdidi nedeniyle deniz tercih edildi. O adreslerden biri de İstanbul'da Silivri plajıydı.
Hem yüzmeyi öğrendiler hem eğlendiler. Dersler bu kez havuzda değil denizde yapıldı. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi kapsamında ilk ve ortaokul öğrencilerine eğitim veriliyor. Proje İstanbul'da Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim İl Müdürlükleri tarafından yürütülüyor. Öğrenciler Silivri plajında bir araya geldi.
İlk ve orta dereceli okullara giden çocuklar aslında yüzme eğitimlerini kapalı ortamda havuzlarda alıyorlardı. Ancak pandemiyle birlikte bu eğitimler açık denize taşındı ve daha sağlıklı bir ortamda açık denizde yüzme eğitimi almaya başladılar.
Proje ile çocukların spor dallarında temel bilgileri öğrenmeleri sağlanıyor. Ayrıca koronavirüsün çocuk üzerindeki psikolojik etkisinin de azaltılması amaçlanıyor.
Çocuklarımızı da tekrar sosyalleşmelerini sağlayarak pandemi dönemindeki olumsuz etkileri atmaya çalıştık. Çocuklar hem sporla sosyalleşirken hem de yeni arkadaşlar edindiler.
Yüzme derslerine 25 ilk ve orta dereceli okuldan başvuran öğrenciler katıldı.
Gerçekten çok mutluyum. Bizim için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Hele ki pandemi döneminde gerçekten böyle kaslarımız açıldı.
Evde çok sıkılıyordum. Yapacak hiçbir şey yoktu. Ben de geldim burada yüzme öğrendim. Çok mutluyum.
2 haftalık eğitim sürecini tamamlayan öğrencilere sertifika verilecek.